Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi larla pikniğe gideceğiz. Arkadaşlar sevgili takipçilerimizle buluşma yapalım dedik. Şöyle bir Typer buluşması yapalım dedik. Birazdan arabalarını da inceleyeceğim zaten. Arkadaşlar ya bayağı bir herkes geldi abi. Yani Typer toplantısına. Yani Discord'dan yapıyoruz arkadaşlar. Siz de Discord'dan gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar bayağı bir herkes toplandı. Şimdi uzatmadan direkt araba modifiyelerine geçelim. Bayağı bir araba var. Ondan sonra konvoy halinde pikniğe gideceğiz. Piknikte de güzel bir mangal falan yaparız. Ondan sonra bitiririz videoyu. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz modifiye incelemesine geçelim abi. Şimdi bu kimin? Ahmet'in. Ahmet şöyle bir güzel bir İtalya bayrağı gibi bir şey yapmış öne. Plaka yapmış. Böyle kırmızı bir tane jant. Güzel yakışmış abi. Arkadaşlar oyun kasıyor olabilir çünkü normale alın derim yani arkadaşlar. Yani oyun çok kişiyiz yani. Yani kusura bakmayın o kasma problemi için. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle kırmızı bir Typer'ımız var. Şöyle bir yarış arabası var. Adam motoru sökmüş Rıza Baba. Şöyle bir güzel bir vişne çürüğü mü deniyordu buna ya? Öyle bir renkte Typer var. Arkadaşlar bu arada Typer benim en sevdiğim araba olduğu için yani bütün Typer'ları beğeniyorum. Güzel olmuş bu da. Ospi senin arabanda bir harika bir detay var da o detayı size söylemeyeceğim. Anlayan anladı zaten o detayı. Şimdi Clio Burak. O Burak logoyu güzel yapmış. Böyle Antep fıstığı renginde gibi bir şey yapmış bu. Fıstık yeşili gibi bir şey yapmış. Güzel. Adamın ismi 31'in arabasına bakalım. Aga yemin ediyorum gözüm kamaştı ya. Aga. Neyse. Berk'in arabası. Berk de motoru sökmüş abi. Nasıl gideceğiniz bilmiyorum oğlum. Abdurrahman'ın arabasına bakalım. Abdurrahman what? Abdurrahman direkt çıktı abi beni görünce. Adam heyecandan. Adam sigaradan gitti usta. Sarı Gedik Galeri'ye bakın. Abi çok güzel yakışmış. Eline sağlık. Aga Typer'a en çok uyan jant bu jant diyebilirim arkadaşlar size ya. Ne yapacaksınız bu jantı yapın Typer'a. Yani diğerleri de yakışıyor da. Yani bu daha iyi yakışıyor. Sırada Baron. Aa bunlar aynı arabayı yapmış. Turkey Turkey yazıyor bak. Bunlar ikiz. Güzel güzel abi, ikiz arabalar iyidir. Hilmi'nin şöyle beyaz bir, benim araba da beyaz. Arkadaşlar benim önceden neydi o şeyin ismi ya? Ha, Red Bull'lu bir tane Typer'ım vardı. Tabi o hesap hilesi şey yapmak için. Yani o hesap GG oldu. Yani hesap değil, araba GG oldu, kusura bakmayın.
Devo'nun arabası abi çok iyi yapmış ya Devo. Eline sağlık HK'si. Ama bayağı bir iyi yapmış. Uğraşmış yani Typer'a. Şöyle uğraşılan Typer'lara bayılıyorum abi ya. Arkadaşlar şimdi biz böyle güzel bir arabalarımızı inceledik. Yani bagajlara da zaten mangalları falan koymuştuk. Evet arkadaşlar geldik. Ben şu an herkese WhatsApp'tan attım konumu. Herkese GPS'ini de ayarladı. Şimdi dilerseniz başlayalım abi. Herkese de ben söyledim. Kalp attığımda direkt onlar direkt şey yapacak zaten. Herkes biniyor zaten arabasına. Herkes önden ilk önce sarılı çıkacak. Ondan sonra öyle herkes ayarlayacak. Hı, aynen abi. Herkes sıra sıra çıkacak abi. Çık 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 çık. Aynen abi. Çok iyi. Şu an herkes GPS ayarladı rotasını. Herkes çıkıyor abi. O detaylı araç geçti abi. Haberiniz olsun. <laughs> Herkes çıkıyor abi. Çok iyi. Çok iyi be. Arkadaşlar çok iyi görüntü değil mi be? Ben de şu kırmızı Typer'ın arkasından yardırayım. Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Oyun kastı için tekrar tekrar özür dilerim sizden. Yani bu oyunun sıkıntısı abi. Yani oyunda optimizasyon yok gene. Yani yapacak hiçbir şey yok abi. Ya abi sizle birlikte bizle oynamak istiyorsanız Discord'umuza gelmeyi unutmayın abi. Yani arkadaşlar bizim takipçilerimiz zaten kendi belli ediyor zaten. Yani nasıl dinleyip de dinlemeyeceğini zaten görüyorsunuz zaten takipçilerimizi. Yani onlar da bizim gibi yani. Baksanıza abi hiç bozan yok. Yani sizi de tebrik ediyorum abi. Cansınız abi. Yani bozanların da canı sağ olsun abi. Ya oyunu kasıyordur ya da bilerek yapıyordur abi. Yani arkadaşlar bu oyunda illaki troll olacak yani. Ondan kaçışınız yok. Yani iyi dinleyenler olursa da böyle bir güzel görüntü çıkar arkadaşlar. Yani haberiniz olsun. Siz de Discord'umuza gelerek bizimle oynayabilirsiniz. Şimdi herkes yola çıktı abi. Bayağı bir. Şu an herkes ilerliyor. Allah kusura bakma. İçinden geçtim. Oğlum bu gişe var ya ne kazanmıştır ha şimdi. Hemen selamun aleyküm Ahmet Usta. Kolay gelsin. Ahmet Usta sanayi işini bırakmış buraya gelmiş ya. Şöyle İstanbul Köprüsü'nden geçelim. İstanbul Köprüsü değil ama biz öyle adlandıralım. Abi görüntü çok iyi be. Şu an herkes gidiyor. Şöyle minimap'ten gösterirsem bayağı bir herkes gidiyor.
Arkadaşlar piknik yapmaya yani bayağı bir herkes hazırlandı. Herkes mangalını, döşeğini falan aldı yani. Etleri falan. Yani herkes gayet mutlu bir şekilde ilerliyor. Ben de şöyle direkt konvoyu çekeyim size. Herkes konvoyu bir şekilde gitti abi. Şöyle herkes yavaştan şöyle offroad map'inde güzel bir kahvaltı yapacağız abi. Ya kahvaltı değil pardon, mangal yapacağız. Ondan sonra güzel bir eğleniriz. Müzik falan açarız abi. Yani bayağı bir koparız. Ondan sonra bitiririz abi videoyu. Şöyle abi adam arabanın arkayı şey yapmış, Tofaş gibi yapmış adam ya Typer'ı. Oğlum bu Typer kendine gel. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi şöyle arkayı da çekelim. Şöyle arkadan da geliyorlar. Oğlum kırmızılar birbirine girdi ya. <laughs> Şöyle hemen. Aa, benim dörtlüler açık kalmış. Bir dakika hemen kapayalım abi. Şöyle yavaştan geliyoruz arkadaşlar. Yani az kaldı bayağı bir. O konvoyun önündekiler birazcık yardırdı abi. Ah, yavaştan geldik abi. GPS'e de bir bakayım dedim. Burada herkes... Ha. Tamam abi. Herkes geldi sayılır. Allah, benim arabada birazcık kamber olduğu için yokuş şey yaptı. O herkes geldi abi. Aman aman baba, aman aman. Altınızda offroad arabası yok abi, sakin. Altınızda Typer var beyler, yavaş. Şöyle kasis, şöyle çapraz gidelim. Öyle aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Hı. Şöyle arkadaşlar geldik. Şimdi bizimkilere nereye yerleşeceğimizi söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bizim arkadaşlara söyledim. Nereye yerleşeceğimizi, nerede piknik yapacağımızı söyledim. Mangalları da şöyle bir hafiften baktık bagajlara falan. Yani kırılmış mıdır, sağlam mıdır diye. Allah'tan sağlam getirmişiz yani. <laughs> Kırılsaydı mangal falan yapamayacaktık. Neyse abi, şimdi dilerseniz başlayalım isterseniz. Ben şöyle direkt kalp atayım arkadaşlar, başlasın.
Şöyle ben onları çekeceğim diye demiştim zaten. Şimdi abi şöyle herkes bir gitsin abi bakayım. Abi adamsınız be. Şöyle aga Tofaş'a benzeyen Typer burada. Ha, adam Tofaş yapmış ya Typer'ı. Detay bak şu yeşilde. Gene hadi neyse neyse. Tamam ben de şöyle kırmızının arkaya, vişne çürüğünün arkasına şöyle yardırayım hemen. Aman baba dikkat edin, taşlıklar falan var. Yani dikkat edin, tampon falan gidebilir yani. Aslında buralara offroad araçlarıyla gelmemiz lazımdı da biz Typer'larla gelelim dedik. Arkadaşlar offroad araçlarıyla gelelim mi gelmeyelim mi? Yorumlara da yazmayı unutmayın abi. Öyle bir güzel de etkinlikler yapabiliriz. Yani siz de isterseniz tabii ki yorumlara yazmayı unutmayın. Siz de böyle etkinliklere gelmek istiyorsanız Discord'umuza gelmeyi unutmayın abi. Bu arada abi Discord'da 800 kişi olacağız. Bir 5 kişi falan kaldı herhalde 800 kişi olmaya. Siz de gelerek bize destek verebilirsiniz abi. En iyi ortamı kurmaya çalışıyoruz abi. Baksanıza altı adamlar gidiyor bak. Dümdüz yılan gibi gidiyorlar adamlar. Aman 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 aman. Birilerinin arabası fena parçalandı. Şöyle bekleyelim abi. Devam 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 devam. Ya arkadaşlar yani oyunu kasanlar burada çok fena spin atıyor. O yüzden şey yapmayalım. Ben şöyle birazcık önleri doğru bir gideyim. Şöyle. Bu arada içinden geçtim arkadaşım, kusura bakmasın. Şöyle devam edelim abi. Yolda bayağı bir zorlu ha. Buraya offroad araçlarıyla geleceksin ya. Biz aslında şeylik yaptık. Yarış arabalarıyla geldik. Yani spor arabalarla geldik. Bak adamın arabasına bak nasıl spin atıyor. Biz bayağı bir geride kaldık ya. Konvoyun en gerisinden geldik de. Bayağı bir geride kaldık biz. Aman aman aman. Şöyle. Oyunda bir yandan kasıyor. Aa, bir arkadaş taklaya gelmiş. Şöyle yardıralım abi. Aman diyeyim, viraj var. Arkadaşlar çok iyi bir etkinlik oldu ya. Yani böyle herkes dinliyor böyle. Tam role play tarzına gibi oldu. Aman aman. Oğlum adamın <laughs> arabası kamberle, arabanın arkası zıplıyor. Ha, aşağıdan gidiyorlar bak.
Ve şöyle dönelim hemen rampayı. Ay rampayı diyorum. Virajı dönelim. Allah, ben birazcık patlama yaşadım. Allah, bir arkadaş patlamış ama hadi neyse. Hadi hadi görmedim hadi. Ama ben bayağı bir geride kaldım ya. Allah, ufak bir kaza yaptık. Olsun ya, Ahmet Usta da hallederiz. Yapar tamponu. En iyisini yapar hem de. Ben arkadaşlar söylemiştim oraya gelince park edelim diye. Şimdi oraya gidince herkes park edecek. Mangalını falan alacak. Şu an geldik abi birazcık. Şu an geldik sayılır. Şuraya biz arabaları park edelim. Ya da biz yanlış yola geldik galiba. <laughs> Ya oğlum ya, GPS hata verdi galiba <laughs> şu öndekini. Birazcık şöyle geri gidelim. <laughs> Ya oğlum ya. Arkadaşlar ufak bir sıkıntı oldu. Galiba öndeki arkadaşın GPS'inde bir arıza oluştu. Ha tamam şöyle. Aynen aynen. Ufak bir yol şaşırması oldu. Geldik arkadaşlar. Abicim yavaş yavaş. Gözünü seveyim yavaş. Heh, aynen abi. Şuradan arkaya şöyle girelim. Aa, ben konvoyun önüne geldim. Abicim aman diyeyim, aman diyeyim yavaş. Şöyle arabaları hemen şöyle park edelim abi. Arkadaşlar arabalarımızı park ettik. Sağ olsun buranın güvenliği park ettirdi. Yani kırmadı bizi. Şimdi biz mangal malzemelerini hazırladık. Mangala geçiyoruz abi. Arkadaşlar roleplay'i de burada bitirelim. Yani roleplay tarzı bir şey oldu. Yani gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Yani teker teker yani hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Yani gelenlere. Yani güzel bir etkinlik oldu. Yani biz şimdi birazdan pikniğe gideceğiz. Mangal yapacağız. Siz de Discord'umuza gelerek bizlerle oynayabilirsiniz abi. Umarım beğenmişsinizdir abi. Ufak kasmalar falan oldu. Yani ona da görmeyi verin abi. Görmezden gelin. Yani beni seven zaten videoyu 1 FPS olsa bile izler abi. Yani siz o kadar seviliyorsunuz yani. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki video denk hepiniz hoşça kalın.